Merhaba, hoş geldiniz. Ben Özden. Bugün iki tane konuğumla sizlerle birlikteyim. Konuklarım benim sevgili çalışma arkadaşlarım Elvan ve Hünkar. Hoş geldiniz, beni kırmayıp bugün kanalıma birlikte sohbet etme fırsatı tanıdığınız için.
Hoş bulduk. Hoş bulduk.
Bugün son zamanlarda oldukça gündemde olan bir konuyu konuşalım istedik. Borderline kişilik bozukluğu ya da sınırda kişilik bozukluğu olarak adlandırılan kişilik patolojisini. O yüzden de ben ilk önce borderline kişilik bozukluğu nedir diye bir Elvan'a sorayım istiyorum. Ne dersin Elvancığım?
Şöyle başlayayım ben. Gerçekten toplumda sık görülen bir rahatsızlık. Aslında bir ruhsal bozukluk.
Hı hı, hı.
Yaşam boyu görülme sıklığı için %5'lere kadar oranın yükseldiği söyleniyor. Bu ruhsal bozukluğa aslında bu ismi veren, bu isim biraz akılda kalan değişik bir isim esasında, değil mi?
Evet, evet, evet.
İlk defa isim babalığını aslında psikanalist Adolf Stern yapmış.
Hı hı.
Border kelimesi aslında bizim ruhsal rahatsızlıklarımızda psikotik düzlemle nevrotik düzlem arasında kalan vakaları anlatmak üzere kullanılmış bir kelime.
Evet.
Yani kimi zaman kısa psikotik ataklarla psikoza giren ama kimi zaman da nevrozmuşçasına bazı belirtileri taklit eden bir bozukluk olduğu için böyle bir isim verilmiş.
Hı hı.
O tarihler, pardon, tabii ki.
Araya bir şeye gireceğim Elvancığım. Hani psikoz dediğimizde durumda gerçeği değerlendirme ile ilgili yeti bozuluyor.
Evet, evet,
Nevroz dediğimizde gerçeği değerlendirme ile ilgili yeti bozulmuyor ama bir ruhsal bir sıkıntı yaşanıyor, değil mi? Yani işlevselliği bozacak ölçüde bir zorluk var ama gerçeği değerlendirebiliyor bu kişi diyoruz.
evet.
Antiparantez onu söyleyelim.
Aslında bir skala yapacak olursak, yani gerçeği değerlendirme bozuklukları en ağır bozukluklar olarak kabul edilir ruhsal açıdan.
Hı hı. Evet. Evet, ruhsal açıdan. Hı hı.
Hani nevrozlarda ise biraz daha gerçeği değerlendirme zaten korunmuştur ve yapı da, intrapsişik yapı dediğimiz yapı da işte o yapının içerisinde yer alan, birazdan daha detaylı bahsedeceğiz aslında, ego gücü de biraz daha korunmuş olduğu için biraz daha üst derece bir rahatsızlığı ifade ediyor nevrozlar.
Evet. Evet. Evet.
Psikozlar ise biraz daha alt düzey bir problemi, daha ağır bir problemi işaret ediyor. Bu ikisinin arasındaki durum için böyle bir şey söylenmiş.
Böyle. Hı hı.
Ve burada aslında o yıllarda, yani 1930'lu yıllarda ilk kez tanımlanmış bir durumdur ve ilginç bir şekilde aslında o yıllarda söylenen özelliklerin hala var olduğunu görüyoruz.
Evet. Evet.
Bunlarda böyle duygulanımda değişkenlikler, boşluk hissi, kimlik dağınıklığı gibi, işte dürtüsellik gibi, terk edilme kaygıları gibi özellikle bozulmuş insanlar arası ilişkileri böyle kapsayan bir problem olarak o tarihlerde nasıl tanımlanmışsa aslında sonrasında da o tanımlamada yani hani klinik özelliklerde çok büyük değişiklikler olmamış.
Hı hı. Hı hı.
Ama tabii kuramcılar değişik açılımlar açıklayabilmek için değişik kuramlar üretmişler.
Evet, evet.
Bunlardan bir diğeri de aslında Otto Kernberg. O özellikle önemli katkılarda bulunmuş. Şöyle bir şey söyleniyor. Arkasından da tabii ki yine diğer kuramcılar, mesela Masterson gibi kuramcılarla şunu söyleyeceğim ve daha sonra sözü ben biraz Hünkar'a da bırakacağım.
Evet.
Hani gelişimsel olarak ne olduğuyla ilgili.
Hı hı. Hı hı.
Aslında hani dünya literatürüne ya da tanı sınıflama sistemine girmesi de 1980'leri buluyor bu bozukluğun. Yani bir tanı olarak adlandırılması 1980'li yıllarda.
Evet.
Ama o zaman ki eksiklik şu, kesitsel bir tanı yapılıyor.
Hı hı.
Yani sadece klinik özelliklerle belirtiliyor, klinik özelliklerle tanımlanıyor.
Hı hı.
Burada işte diğer kuramcılar, işte Kernberg gibi ya da Masterson gibi kuramcılar aslında bu kesitsel tanının geçici olduğunu, kalıcı olmadığını, değişkenlik gösterebileceğini söylüyorlar ve asıl özde ne olduğunun çok atlandığını, yani özde olan şeyler de aslında daha gelişimsel durumlar, intrapsişik yapı dediğimiz yapıda meydana gelen problemler, gelişimsel, dinamiksel bazı problemlerin olduğundan söz ediliyor.
Evet. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ve böylece hani kuram biraz daha aslında kesitsel özelliklerden gelişimsel özelliklere doğru, yani intrapsişik yapıda olanı biteni anlamaya biraz daha odaklanıyor.
Evet. Tabii.
Burada olan şeyler de aslında intrapsişik yapı dediğimiz şeyde de temel mevzu kendilikle ilgili bir durumun olduğu yönünde. Bu da hem kendilik algısıyla hem de o kendiliğin dünyadaki diğer nesnelerle kurduğu ilişkiler üzerine bazı gelişimsel problemlerin olduğu düşünülmekte. Ben burada biraz daha hani konuyu açması için Hünkar'a da söz verebilirim.
Hı hı. Evet.
Devam edebilirsin.
Evet. Arada şeye de gireceğim Elvan yine. Hani biz bazen böyle terminoloji olarak çok alışık olduğumuz bazı terminolojileri kullanıyoruz.
Evet, anlaşılmıyor olabilir.
Hani bunlar çünkü çok böyle psikiyatri ya da psikolog camiasında çok güncel konuşmalar içinde kullanıyoruz. O yüzden ben ara ara girip küçük açıklamalar yapıyorum. Kusuruma bakmayın.
Ya, yo yo yo, haklısın.
Olur mu?
Ben de lafı uzatmamak için bazı şeyleri geçiyorum ama haklısın, anlaşılmayabilir.
Evet, evet Hünkar'cığım. Evet, evet. Hı hı, hı hı.
Şimdi borderline kişilik bozukluğu olan kişiler Aslında dünyayı başkasının gözünden yaşıyorlar. Yani karşı tarafa baktıklarında eğer olumlu tepki alıyorlarsa, bu sözel olabilir, bir bakış olabilir, bir davranış olabilir, çok mutlular. Ama aynı kişi bir 5 dakika sonra olumsuz bir bakış, bir söz ettiğinde ise o anda çok mutsuzlar, tamamen bütün enerjilerini kaybediyorlar.
Hı hı.
İşte bu ani duygusal iniş çıkışlar borderline dediğimiz yapıyı, yani kendilik yapısındaki bir problemi neden oluyor. Bunun temeli de çocuklukta.
Hı hı.
Şimdi çocuklar ilk başta doğduklarında kendilerine ne fiziksel ne ruhsal olarak anneden ayırt edemiyorlar. Yani anneyle aslında bir nesneymiş, bir varlıkmış, bir kişilikmiş gibi davranıyorlar ve bir bütün, evet, bir bütün gibi davranıyorlar ve bir yaş ilerledikçe yavaş yavaş, ki ilk şeyi bu eli çevirme aslında tel sarar, kendi elini fark etmesinin verdiği bir şey.
Bütün gibi, değil mi sanki? Bütün gibi. Hı hı. Hı.
Daha sonra anneden farklı bir kişi olduğunu, bir fiziksel yapı olduğunu fark etmeye başlıyor ama bunun ilk kısmı yürümeye başladığında özgürlüğünü ilan ediyor bu çocuklar ve keşfedilecek kocaman bir dünya var.
Ve
İlk defa anneye bağımlı olmadan hareket edebiliyorlar ve anneden uzaklaşıyorlar. İşte tam bu nokta aslında borderline'ın sinyallerinin olduğu noktalar. Çünkü eğer anne kendi kişilik yapısında bir problem varsa çocuğa önce, belki bunu sözel olarak yapmıyor ama bakış olarak beni terk etme diyor. Çünkü çocuk anneyi terk ediyor. Çocuk o anda annenin gözüne baktığında, çünkü anne hala onun libidinal olarak enerjisini aldığı, toparladığı nesne, bu enerjinin kesileceğinden korktuğunda, yani annem beni artık sevmeyecek deyip koşarak anneye gidiyor ve yapışıyor. Aslında bu ayrışma ve bireyselleşme dönemi kendilik yapısının, egonun gelişimi için çok önemli. O anne babaların, biz burada anne diyoruz, ben de bunu bir parantez içinde belirtmek istiyorum.
hı hı.
Aslında anne ile bizim burada kastettiğimiz şey çocuğa bakım veren kişi. Yani bu bakım veren kişi, en yakın bakım veren kişi babaysa baba olarak algılayın. Anneanne ise anneanne olarak algılayın. Bir bakıcıysa bakıcı olarak algılamak lazım ama biz anne olarak bunu genelleştiriyoruz.
Genelleştiririz.
Anneden uzaklaşan ve kendilik yapısını anneden korkan bu çocuk Neyi öğreniyor? Eğer ben biri tarafından sevilmek zorundaysam gidip ona yapışmalıyım. Onun ihtiyaçlarını, onun duygusal veya başka arzularını, isteklerini karşılamalıyım. Yetişkin olduğunda da aynı yapı devam ediyor. Karşısındaki nesne eğer bir ihtiyacı varsa gidiyor onun ihtiyaçlarını, ben seni bırakmıyorum, terk etmiyorum, beni terk etme. Aslında en temeldeki korku terk edilme korkusu.
Hı hı.
Onun isteklerini yapıyor. Bu yapışma bir süre sonra kendi kimliğini de aslında yok ediyor. Çünkü neyi sevdiğini, neyi sevmediğini bilmiyor.
Hı hı.
Ben burada hep danışanlarıma verdiğim bir örnek var. Julia Roberts'ın Kaçak Gelin filminde şey soruyor, yumurtayı nasıl seversin diyor.
Hı hı. Filmi, evet. Nasıl seversin? Evet.
Duruyor, bilmiyor. Çünkü her nişanlandığı kişinin yumurtayı sevdiği şekliyle seviyor.
Hı hı.
Ve önüne bir sürü yumurta çeşidi pişirip hepsini tek tek deniyor ve nasıl yumurta sevdiğini buluyor. Yani burada kimliğimizi bu oluşturmada bu engel hale geliyor.
Hı hı.
Onun dışında boğuluyor da. Çünkü hep onun isteğini yaptığında da boğuluyor. Aynı filmdeki gibi tam evleneceği noktada kaçıyor.
Çünkü devam ettirmek zorunda kalacak o rolü, değil mi?
Kesinlikle.
Ve o bir rol, kendi değil.
Kendisi değil. Çünkü kimliği hakkında, kendisi hakkında bir bilgisi yok.
Kendisi değil. Hı hı. Evet, evet.
Bu boğulmayla devam ediyor.
Hı hı.
Ayrıyeten o kadar bazen de o kadar terk edilmekten korkuyor ki kendini terk ettiriyor.
Hı hı.
O hale getiriyor. Borderline kişilerdeki en büyük problem budur. Aslında bize terapiye gelenlerin ilk bize sorun olarak sundukları şey yakın ilişkilerdir. Yakın ilişkilerdeki problemlerle bize gelirler.
Hı hı. Evet. Şimdi şöyle bir bakacak olursak ta çocukluk dönemine kadar giden bir zorluktan bahsediyoruz ve bunun bir şekilde devam eden süreçte de onarılamaması, değil mi? Çünkü hani çocukluk döneminde başlayan ilişkilerdeki zorlukları bazen hayatımıza giren başka yetişkinlerle ya da hani geçici bir süreçse o ebeveynin kendini toparlamasıyla onarma şansımız oluyor. Bu yüzden de aslında 18 yaş altında kişilik bozukluğuyla ilgili olan tanıları çok şey yapamıyoruz, koyamıyoruz biz.
Tabii.
Ben hani çocuk psikiyatristi bakış açısıyla baktığımda. Ama nüvelerini, yani hani daha önceden buna ait işte böyle ya hep ya hiç tarzı düşünme, birleştirememe gibi borderline kişilik bozukluğunda ya da borderline özelliklere sahip olan çocukları, gençleri tanıyabiliyoruz. Özellikle gençlik döneminde. Ama tanı koymamamızın sebebi de bu değişime açıklık, Ve bizim hani gencin çevrenin gücüne güvenmemiz aslında.
Ergenlik dönemi senin alanın ama hani en fazla karıştırılan dönem değil mi?
Evet. Kesinlikle, kesinlikle.
Çünkü ergenlik dönemindeki o karmaşa, kimliğin bulunma çabaları, ego gücünün daha tam oturmamış olması aslında bu kişilik bozukluğuyla çok karıştırılmasına sebep oluyor.
Deneme. Hı hı. Oturmamış olması. Çok karıştırılıyor. Evet, o yüzden de hani tanılamak birazcık daha bu dönemde uygun değil.
Hı hı,
Zaten hani tanı kriterlerine baktığımızda da bunun 18 yaştan önce konulmasıyla ilgili bir şeyimiz var, engelimiz var.
evet, kesinlikle. Evet, evet.
Onun için hani yetişkin çağındaki özellikleri bahsediyoruz ama baktığımızda bu özelliklerin ta hani o anne bebekle ilgili olan o ayrışma döneminden beri bir takım çevresel uyaranlarla pekiştiğini görüyoruz. Peki biyolojik olarak bir şeyler var mıdır Elvan altta yatan?
Aslında hani genel olarak söylenen şey bugün şu. Evet, çocukluk çağında böyle minik minik travmaların olduğu, kimi zaman da oldukça önemli travmaların, yani cinsel istismar gibi, ihmaller gibi ya da fiziksel ihmaller gibi durumların çocuğu örselediğini ve bu örselenmişliğin aslında genotipe, yani genetik yapı üzerinde bir etkiye sebep olmaya başladığı, beyin yapısında ve işlevlerinde de etkiler yaparak aslında yaşam boyu sürecek, tüm yaşam döngüsünde etkili olabilecek değişikliklere, davranışsal değişikliklere sebep olup ve ortaya işte bizim tanıdığımız klinik görünümün ortaya çıktığı düşünülüyor.
Hı hı. Evet. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Görünüyor.
O yüzden de bugün aslında artık araştırmacılar biraz bu epigenetik, yani çevresel etkenlerin genler üzerinde, çevresel stresörlerin, işte bu söylediğim minik minik travmalar, biriken travmalar ya da örseleyici yaşantıların aslında zaman içerisinde genotip üzerinde bir değişiklik yaratabileceği ve bu yapıyı ortaya çıkarabileceğini söylüyorlar.
Hı hı. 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 Söylüyorlar, söylüyorlar.
Evet, epigenetiğe dikkat edelim deniyor yani.
Evet, evet. Yani hani gen çevre etkileşimi bu altta yatan özelliklerin kırılgan bir tarafın olmasına, değil mi, yol açıyor.
Evet,
Onun üzerine de çevresel bazı faktörler
Kesinlikle
tabii.
girdiğinde bu kırılma hastalık dediğimiz boyuta ya da bozukluk dediğimiz boyuta gelebiliyor.
Boyutu. Mesela şöyle aile düşünün. Çocuk geliyor, diyor ki ben arkadaşımla top oynamak istiyorum. Saat akşam 6. Anne diyor ki tabii ki oynayabilirsin diyor. Topu veriyor ve gönderiyor. Çocuk diyor ki annem beni seviyor ve isteklerimi yapıyor.
Hı hı.
Ondan sonra çocuk ertesi gün geliyor. Yine saat 6 aynı arkadaşıyla oynamak istiyor. Arkadaşımla oynayabilir miyim diyor. Anne bir bağırıyor. Sen ne biçim çocuksun diyor. Belki fiziksel olarak hırpalıyor. Çocuk diyor ki annem beni sevmiyor. Şimdi gördüğü şey beni seviyor mu, sevmiyor mu?
Sevmiyorum.
Burada Aslında kendilik, iyi kendilik dediğimiz bir de kötü kendilik dediğimiz şey 5-6 yaşlarında birleşiyor.
Hı hı.
Bunu şöyle açıklayabiliriz. Küçük bebekler mesela annesi bir şey verdiğinde sevinir, iyi annedir. 2 dakika sonra istediğini vermezse seni sevmiyorum der. Yani iyi nesneyken anne bir anda kötü nesneye döner.
Kötü nesne. Hı hı.
Aynı şeyi kendisi için de ben kötü bir şey yaptım, ben kötü biriyim veya iyi bir mutlu edici bir şey, ben iyi birime alır.
Hı hı.
Fakat bunları 5-6 yaşında birleştirmesi lazım.
Hı hı.
Bekliyoruz değil mi?
Evet, ama
Birleştirme başlamasını artık şey yapmasını.
Hı hı.
Hı hı.
bekliyoruz ama eğer aile böyle tutarsız davranışları varsa çocuk ne zaman sevildiğini, hangi davranışı yapıldığında neyle karşılaşılacağını bilmiyorsa kendiliği de birleştiremiyor, nesneyi de birleştiremiyor.
Nesneyi de.
Ve ondan sonraki hayatında işte biraz önce söylediğim başkasının gözünün hayat yaşamak biraz da burayla bağlantılı. Çünkü kötü gördüğünde hemen kendisi kötüyüm, kötü kendiliğe geçiyor. Ama başka bir şey gördüğünde iyiyime geçiyor.
Evet. Hı hı.
Aynı şeyi arkadaşlarına da yapıyor. Yani arkadaşı istediğini yapıyorsa dünyanın en iyi arkadaşı ama 5 dakika sonra ona hayır dediyse en kötü aslında hani bu kişinin içinde hem olumlu hem olumsuz, hem iyi hem kötü
Tabii.
Hı hı.
parçaların olduğunu kendinde birleştiremiyor, onu birleştirmesi gerekiyor.
Evet, evet.
Çok güzel. Yani hani gerçekten bu kişilerin en büyük sorunu ilişki kurdukları kişilerle istikrarlı bir derinlik o ilişkide kuramamaları veya bir tutarlılıklarının olmayışı.
Hı hı. Evet.
Bu kişileri ya ilkel bir şekilde idealleştiriyorlar ya da devalüasyon dediğimiz, yani tamamen küçük, işte dediğin gibi değersizleştirme.
Hı hı.
Çünkü bir anda istekleri karşılanmıyorsa küçültüyor, devalüe ediyor ama eğer ki isteklerine bir karşılık alabiliyorsa, o sırada işler yolunda gidiyorsa onu birdenbire çok idealleştirebiliyor. Bu yetişkin dünyasında da bu kişilerin ilişkilerinde çok sıklıkla karşılaştığımız bir dengesizlik.
Evet. Yani küçükken normal dediğimiz süreçler, o hani kesitsellik o yüzden çok işe yarar bir şey değil.
Tabii. Değil.
Zamanla normal dışı haline gelebiliyor. O zaman yere, duruma, ortama göre kendini ayarlama becerisinde bir farklılık oluyor borderline'larda bu bölme dediğimiz mekanizma nedeniyle.
Yani beklediğimiz şey, hani belki buraya biraz açıklık getirmek gerekir.
Evet, evet, evet.
Sağlıklı bir ilişkide elbette kızarız, hayal kırıklıklarına uğrarız, bizi birisi üzdüğü zaman o kişiyle ilgili öfkemiz yükselir ama şunu biliriz bir yandan.
Hı hı.
Ya şu an öfkeliyim, ona bu davranışı yüzünden kızdım ama onun şöyle şöyle iyi özellikleri var ve o benim arkadaşım.
Evet.
diyebiliriz.
Evet.
Yani burada aslında bahsedilen, biraz önce Hünkar Hanım'ın da dediği gibi değil mi? İyi ile kötüyü birleştirebilme yeteneğidir.
Birleştirebiliriz.
Olamayan maalesef bu kişilik bozukluklarında o kişi ya iyidir ya kötüdür. Bir gün önce iyidir, iki gün sonra birdenbire hayır o çok kötüdür.
Kendisi için de aynı şey geçerli değil mi? Bir
Evet.
Kesinlikle.
gün kendiyle ilgili algısı dışarıdan gelen yansıtmalara göre Hünkar'ın da söylediği gibi çok iyi.
Hı hı.
Bir gün dışarıdan gelen yansıtmaya göre çok kötü.
Bir şey eklemek istiyorum. Bu iyi kötü aslında salt iyi, salt kötü gibi iki uçta.
Evet, lütfen.
İşte o aslında borderline de uç
Evet.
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 Hı hı.
oradan geliyor. Yani kötü bir şey yaptığında o dünyanın en kötü, bütün özellikleriyle kötü. Salt kötü oluyor.
Hı hı.
İyi bir şey yaptığında da dünyanın en iyisi tamamen en iyi oluyor.
Hı hı.
Yani saf bir iyilik hali
Hı hı.
Tabii.
söz konusu oluyor. Yoksa hani zaman zaman o arada hani ay şimdi iyi kızdım deyip ama sonra fark edip geri döndüğümüz şeyler aslında borderline'ın belirtisi değil. Çünkü hemen ufak tefek şeylerle kendimize
Değil. Kendimize tanı koymamak
Tabii.
değer
Ya hemen evet,
gerekiyor.
<laughs>
şimdi bunu dinleyenler Allah Allah acaba <laughs> hani terk edilme, herkes terk edilmekten o, ama bu tabii bizim bahsettiğimiz şey bir terk edilme fantazisi.
Acaba ben Tabii ki, tabii ki. Evet.
Yani hayatı ilişkilerinde odak noktası olan şey terk etme ve terk edilmeye dair. Yani hani bu bütün motivasyonu bununla yürüyen bir hayat olarak düşünmek lazım.
Evet. Ve bu nedenle de kendi yapması gereken şeyleri yaşa uygun olarak yapamıyor durumda olması gerekiyor.
Evet.
Yani işlevselliğini bozacak ölçüde şiddetli bu durum olması gerekiyor. Evet, devam edeceğiz. Haftaya izleyeceksiniz tedaviyle ilgili konuştuklarımızı ama biz devam ediyoruz burada.